Gezi belgesel programı yapıyorsanız yol hikayelerinde her şeye tanık olursunuz. Evet, Konaklı'da, e, tarlada, bağ bahçede kavunlar, karpuzlar, incirler toplanırken hanımlar da her sokakta ya salça ya da tarhana kaynatır. İsmini bağışla bana, neydi ismin?
Muazzez Uzun.
Benim elek dedim, sen gözer dedin.
He,
Gözler diyor biz buna.
Bu
gözer bu.
Tarhana gözleri.
neden tarhana gözeri?
Evet.
Tarhana için özel yapılıyor.
Özel.
Neyle yapılıyor?
Hüseyin abi neyle oluyor bu?
Bu sırım.
Deri.
Sırım he. Sadece bildiğiniz koyun derisi yahut hayvan derisinden olan bir şey bu.
Hayvan derisinden şuraları
Tabii, tabii.
İp haline yapıyor.
o ip halinde.
İp halinde yapıyorlar. Bunu eskiden biz bunları harmanda kullanırdık gözer. Buğday gözerlerdik yani. Şimdi bunlar tarhana için. Ka bitti o işler.
Sadece çorba olarak yemiyorsunuz, bu şekilde de kullanıyor musunuz?
Şimdi bu hamur böyle bugün yenir hani. Şimdi akşama biz onu şey yapacağız.
Tazeyken.
Evet, gözlerden geçireceğiz bunu. Sonra çorbalı kurutacağız. Bir hafta on gün kuruyor onlar.
Peki genelde böyle yapıp yer misiniz? Taze.
Yok, seneden seneye.
Hayır, tazeyken yer misiniz?
Evet yeriz.
Burada yeniyor yani.
Evet evet yeriz.
Şimdi bak bunu çocuklar.
Bunu da ilk defa ben görüyorum. Yani ilk defa Konaklı köyünde tanık oluyorum. Böyle tarhananın çiğ halde yendiğini. Ama gerçekten çok lezzetli. Hoş bulduk. Hayırdır sokakta, incirin altında? Hep böyle oturuyorsunuz teyzelerim, ablalarım. Kiminle sohbet edelim?
Şimdi geldiğimde dediler ki oyacı abla var başta, teyze var, onunla konuş dediler ama her, her ne gelen geliyor yani köşenin sağından solundan sokağın her yerinden çıkan toplanmış.
Her yer oyacı.
Herkes oyacı. Şş.
Her herkes oyacı.
Şimdi önce bir seni tanıyalım abla, ismini alayım.
Şahinur.
Şahinur teyzeciğim, ne oyalıyoruz?
Yemeğini oyuluyoruz.
Yemeni. Hemen hemen bakıyorum sende var, arkada var, hemen hemen herkesin elinin içinde var.
Örtü oyalıyor. Tülbent. Nım.
Abi şimdi bir dakika, genç kızların elinde niye yok?
Geç kızlar çalışıyor.
Fabrikada çalışıyorlar.
Hı hı. Biz de evde çalışıyoruz.
Sizler, siz de onların çeyizini yapıyorsunuz.
Tabii.
Onlar başkalarının çeyizini yapıyor. Siz onların çeyizlerini, onların hayallerini yapıyorsunuz.
Çeyiz eşyalarını alıyorlar, kıracaklarını, dökeceklerini alıyorlar. Biz de iğne oyası yapıyoruz.
Şimdi e, genelde bunu yapar mısınız?
Yaparız. Burası mekanımız.
Mekanınız.
He, burası. Sabahleyin kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz, işlerimizi görüp gelip oturuyoruz. Öğlenle namazlarımızı kılıyoruz. İkindiye kadar. İkindiden sonra namaz kılıyoruz, yemeğimizi yapıyoruz. Gene gelip buraya toplanıyoruz. Ezana kadar burada oturuyoruz.
Ne konuşuyoruz, ne anlatıyoruz, dedikodu mu? Bir anlat bakalım.
Hayır, hayır, dedikodu yok.
Hadi oradan.
Öyle bir şey yapmayız biz.
Ha.
Ha, hadi oradan.
Senin güzel oya, benim güzel oya. Ha seni önce bitireceğim, biz önce yarış ediyor.
Ha, yarışıyorsunuz.
Yarış ediyoruz.
Şimdi yarışırken neler anlatıyorsunuz peki?
Vallahi yarışı kim ge- geçti?
Kim geçti?
Bak şu geride var ya bir tane.
En arkada teyzem var.
Gerideki, gerideki.
Nine, ninem geçmiş en ar.
Bak o gerideki geçti.
İğne oyası.
He.
İğne oyasını yapıyor. Seninki de iğne oyası.
Burada iğne ge-
He. Şimdi bugünün yarışını o teyzem mi kazandı?
kazanıyor. O
Dur ismini alayım önce.
İsmim Nebiye.
Nebiye ablacığım, atışırken ne söylüyorsun ona?
Şaka.
Söyle o şakayı söyle.
şaka şaka.
<laughs>
Şaka tamam, şaka ne söylüyor? Diyor ben çabuk mu bitiriyorum diyor.
Evet.
Beni geçiyorsunuz diyorum, kızıyor benim avluya geliyorsunuz oturuyorsunuz diyor. Ben buran pis diyorlar bunlar, ben süpüremedem derken beni geçiyor bunlar.
Sen, bunlar çekirdek de mi yiyorlar yoksa?
Karpuz yiyorlar, çekirdek yiyorlar, çay içiyor, ben demlemedik.
Şimdi gözleme.
Ay, bileydim sizi geleceğinize gözleme yapardık bugün. Ya.
Ay ne güzel olurdu bu oyaların arasında.
Haydi.
<clears throat> Şimdi diyorlar ki biz normalde gözleme yapıyorduk, çayımızı yapıyorduk, geliyorduk ama
Yapardık, çay demlerdik.
atışıyoruz da diyor. Şimdi karpuz ve kavuncu köyünde olunca tabii ki karpuz kavunu çok tüketiyorlar. Bahçemi kirletiyorlar sokağımı diyor. Ben süpürürken onlar beni geçiyorlar yine oyasında diyorlar. Bu yüzden de atışıyorlarmış. Biz bu atışmalara tanık olmadık. Şaka diyorlar ama.
Bir ekmek yeti, bana, benim oya kalıyor bak.
Tabii onun hizmet ediyorum ben bunlara hep.
Sen hizmet ediyorsun. Böyle kavun karpuzu sana kestiriyorlar. Senin oyan oldu.
Benim oya kalıyor yarım. Bunlar ikinciyi bitirdi, daha ben bir denedeyim. Tabii.
Öyle.
Söyle.
Niye, neden siz böyle bakan, ne, ne için çekiyorsunuz?
Biz biz A S T V'ye Kadın Gözüyle programına çekiyoruz.
E, e güzel ama hani bizi hiç gören yok buralarda. Kendi kendimizeyiz.
İşte görüyorlar şimdi.
He.
Şimdi ben sizi çıkartmaya geldim. Anlatıyorum işte bak. Ama siz haksızlık yapıyormuşsunuz. Bak şimdi ablamın kavun karpuz kestiriyorsunuz.
Yalan söylüyor bu.
Yalan söylemiyorum.
Bak hep...
İkinciyi bitirdi, daha benim birinci.
Bak öyle konuşma havaya.
Ama benim iki tane gelinim var.
Tabii.
He?
Senin bir tane gelinin.
Benim de kızım var.
E kızın varsa kızını koyması yap.
E burada kavgaya mı gösteriyorsunuz kendinizi?
Ee.
Şimdi gelinim de kızınım da ben ördüydüm. Sen e, işlediydin derken.
Benim iki tane gelinim var.
Şimdi senin iki tane gelinin var.
He.
E birer tane.
Onlara birer tane yapıyor. Birine yapsam biri kızacak. Mecbur ikisine de yapacağız.
Bunların tatlı bir atışması var burada tabii ki sevgili Kadın Gözüyle izleyicileri. Arkadan, önden, sağdan, soldan kim oturuyorsa muhakkak bir laf atıyor. Bu laflar aslında birer e, espri tabii ki, nükte, şaka yapıyorlar ama ikramlarında da eksik olmuyorlar. Hangi kapının önüne gitsem muhakkak kavun karpuz çıkartıyorlar. Onlardan birine de şimdi biz tanık oluyoruz. Aslında Karpuzcu köyünde olunca başka ne olabilir diyorlar. Şimdi bilseydim işimi ben de alır gelirdim bir iki ben de e, oyalardım ama
Her şeyimiz oluyor ama para etmiyor, para. Dün ektiğimiz bir şey para etmiyor. Çalışıyor.
bilmiyorlar, tanımıyorlar değil mi sizin bu kavun?
Bak nasıl şey oldu da burada. Ama köylünün hiç hakkı yok. Bir köylü bak. Hiç duymuyorum ki bir milletvekilinden, bir başbakandan benim de köylüm değil.
Tabii ki onlar oldukça dertliler çünkü Konaklı kavunu ve karpuzu e, pazarda istenilen yere sahip değil. Çok biliniyor, çok tanınıyor. Özellikle birebir e, köylüden alan pazarcı çok iyi biliyor ama bizim halkımız, insanımız bunu öğrenmemiş henüz. Daha henüz Bursa'dalar, dışarı açılamamışlar. Açılmak istiyorlar. Bunu diğer illerde, diğer ilçelerde de tanıtmak, e, bu tadı, bu şey lezzeti e, iletmek istiyorlar ama nasıl yaparlar, nasıl ederler bilmiyorum. Yetkililerden bir el uzatılmasını bekliyorlar efendim.
Ekerken gelip görseniz.
İsmini söyler misin bana?
Hediye hediye.
Oo, çok güzel ismi var, Hediye.
Güzel. Tabii.
Ee, ben dedim ki e, aralarındaki en genci Hediye ablam, Hediye teyzem.
He.
Öyle değil mi? En genci sensin.
Tabii en genç benim.
Şimdi e, sen bu iğne...
Diş, dişim yok ama olsun.
He?
Dişlem yok ama olsun.
Dişlerin yok ama olsun, olsun, önemli değil o. Biz anlaşırız sen. Peki senin gözler bunu nasıl görüyor? Benim gözlerim görmüyor.
Görüyor, görüyor, görüyor.
Ben yapamıyorum, göremiyorum.
Maşallah. yetmiş yaşına kadar işte dayanıyorum.
Dayanıyorsun.
Hı.
Ee, kaç günde yapıyorsun sen bunu?
Bir, bir, bir tülbenti kaç?
Ha, bir tülbentimi. Dört günde yaptım bunu.
Dört günde yaptın.
Tabii.
Şimdi diyorlar ki e, az önce sen bunları parayla yapıyorsun, bir de satıyorsun.
Par- parayla yapıyorum ben bunları. Tabii.
E, şimdi dediler ki az önce en hızlısı e, Hediye teyzedir.
Satıyorum. E.
Çok çabuk bitiriyor, bizden önce bitiriyor, öyle mi?
Hı. Öyle. Ama benim hiç çoluğum yok, çocuğum yok. Bir dedem var, işte onunla uğraşıyorum ben.
Dur şimdi. E, şimdi buraya halk eğitimden dikiş nakış kursu mu istiyorsun?
İstiyorlar, evet. İstiyorlar. İğne, iğne kursu, iğne oyası kursu.
Şimdi biz e, programımız aracılığıyla e, iletmiş olalım yetkililere, buraya bir dikiş nakış nakış kursu istiyorlar, e, sağlık ocağı istiyorlar ve biz köyde gezmeye devam ediyoruz.
Sağlık ocağı istiyoruz biz.
Konaklı köyünde meydanda e, köy heyetiyle birlikteyiz. Tabii aslında baktığınız zaman köyün genelinde bir manav köyü ama bin sekiz yüz doksan üçte Bulgaristan'dan göç eden bir e, yerleşkesi var. Tabii ki ilk adı Kavacık'mış. Daha sonra e, Kurtuluş Savaşı sırasında e, ordunun konaklaması nedeniyle Konaklı adını almış. Tabii ben buraya kadar tarihini kısa özetledim. Tabii şu anki haliyle kavun ve karpuz da meşhur. Ama yanındaki amcamdan onun çocukluğuna dair birkaç e, kelime almak istiyorum. Bakalım bize neler anlatacak ama önce kendisini bir tanıyalım.
Ben Konaklı köyünden Hüseyin Uzun.
Hüseyin amcacığım, şimdi e, biraz bize Konaklı'nın geçmişini, dününü anlatırsan, neler söylersiniz, o anekdotları anlatırsan.
Vallahi şimdi geçmişi şöyle diyeyim. Burada hayvancılık vardı eskiden ama hayvancılık şimdi bitti gibi bir şey. Yani kalmadı hayvancılık. Eskiden hayvanlarla harman sürerdik, çiftçilik yapardık. Mesela böyle ay döndüğü mesela ekerdik, buğday ekerdik, bunları ekerdik yani. Mesela yulaf böyle.
Peki çocukluğunuzda nasıldı?
Ee, çocukluğumuz daha iyiydi. Çünkü bolludu her şey. Bollukta yaşıyorduk.
Ne yerdiniz, ne içerdiniz? Mesela bir kahvaltıda ne vardı?
Şimdi kahvaltı sabahleyin etli yağlamız tarhana çorbası pişirirler.
Tarhana.
Tarhana çorbası pişirirler. Onu yerdik.
Hala tarhana yapmakta zaten devam ediyor.
Devam tabii. Devam ediyoruz. Devamlı o geleneği götürüyoruz yani aynı götürüyoruz. Ama şöyle öğlenleyin değişik mesela yemek olur. Akşamında değişik yemekler mesela olur. Yerler.
Peki şimdi neyle uğraşıyorlar? O zamanlar başka şeyler ekiyordunuz dediniz, bolluk vardı. Şimdi neler ekiyorsunuz?
Şimdi vallahi zeytin ekiyoruz, zeytinde bir şey yok. Bir şey kazandığımız yok. Atıyoruz ilacı, bedava gidiyor. Kavun karpuz ekiyoruz işte. Bundan meşgul oluyoruz yani. Kendimizi geçindiriyoruz işte böyle. Zor zor.
Peki o zamanlar, o dönemde okul var mıydı? Nasıldı?
Ee, okul var da okul daha iyiydi o zaman döneminde. Öğretmenler daha güzel okutuyordu. Şimdi yani pek değil de
O dönemlerde hayat bilgisi e, dersi vardı ve her şeyi öğreniyorduk.
vardı, vardı. Tabii dini bilgiler vardı. Her şeyi öğreniyorduk. Din dersi vardı o zaman mesela. Her şeyi öğreniyorduk. Ama şimdi ne bileyim kaldırıyorlar onları, bir şeyler koyuyorlar. Çeşit çeşit bir şeyler oldu yani. Biz, tabii biz bilemiyoruz şimdi onları. Şimdiki nesiller biliyor onu.
Peki şimdi e, daha bolluk vardı derken e, daha fazla... E,
E burada bak ipek böcekçiliği vardı. Bağcılık vardı. Mesela buna tütün vardı. Bunların hepsi vardı yani ama şimdi hepsi bitti. Hiçbir şey yok. Tek tabanca işte bu gördüğünüz bostanlar kavunu.
peki neden bitti?
E, devlet bitirdi, ektirmiyor, yaptırmıyor. İpek böceklerini kaldırdı. Tütünü kaldırdı. Affedersin mesela ektiğimiz mahsulla para yapmıyor. Ay döndü sekiz yüz bin lira. elli kiloluk ya öyle ya. yirmi kilo, on kiloluk ay döndü üç yüz bin lira tohumu. Şimdi bak buğdayla tohumu gene mesela biz verdik dört yüz seksen liraya. Aldı tüccar. Şimdi buğday tohumu alacağız bir milyar iki yüz bin lira. bir milyon iki yüz bin lira.
Kavun karpuz para ediyor mu?
Yok hayır üç yüz lira işte iki yüz elli lira görüyorum. Veriyoruz burada.
Peki Konaklı kavunu ve karpuzunu neden tanımıyorlar?
Tanıyorlar işte bak bu kadar tanıyorlar işte. Burada tan tanıtım bu kadar oluyor yani.
Peki e, amcam dedi ki bu kadar tanıtım oluyor. Peki gerçekten tanıtım oluyor mu? Bir muhtarımıza soralım ama önce kendisini tanıyalım.
Vallahi ben işte Konaklı Köy Muhtarı Taceddin Tarman. İşte köyümüzde bunu biz tanıttık kavun karpuzunu. Bir festival düzenledik. doksan iki bin, iki bin ikide bir festival, yani bayağı bir katılım yaptık, tanıttık ama tabii dış ülkeleri, dışlara tanıtamadık. Böyle bir İstanbul bir tarafı dış, Bursa, sadece Bursa içinde tanıdı.
Bursa içinde
İşte kavunumuz bu güzel, gördük hep beraber tarlalarda nasıl yetiştiğini, nasıl. İşte bir pazarlaması. Bunun adına bir kooperatif kursanız böyle kendi köy halkı olarak daha güzel olur diyorum yani. Kooperatifle herkes tek başına satar, olmadı kooperatif satarsa daha güzel, ürünümüz daha iyi değerlendirir. Şimdi kalk toplayıp getiriyor. Burada kendi başına yok biri beş lira diyor, biri üç lira diyor. O şekilde azıcık satışta zarar görüyoruz, çekiyoruz yani o şekildeyiz.
Yani köy meydanına baktığımız zaman, geldiğimiz zaman kavun karpuzun e, römorklarda pazarlandığını gördük.
Evet.
Bunların alıcısı normal pazarcı esnafı mı?
Evet, çoğu pazarcı esnafı Bursa'dan geliyor, herkes pazarcı esnafı alıyor. Tabii alıyor ama sorumlu bir kişi olması lazım yani burada, satıcı. Şimdi ona gidiyor beş lira veriyor, öbürküne üç lira gidiyor derken mesela yetiştiricimiz zarar görüyor o şekilde. Ama böyle bir kooperatif adına kurulsa da kooperatif kursaz, kooperatif satış olsa bence daha iyi olur.
Halk daha iyi olur. Yani.
Peki çok verimli topraklarınız var. Ee, amcam da dediği gibi başka şey var, zeytin var, e, incir var mesela.
Evet. Evet, karayemişimiz var, evet.
Bunlarla ilgili de e, bir gücünüz var mı satış anlamında?
Evet var, birkaç tane şeyimiz geliyor mesela, alıcımız geliyor.
Ürününüz nasıl?
Tüccarlar köyde toplayanlar var iki üç kişi. Yani topluyorlar. İstanbul'a gidiyor. Yemişimiz gidiyor. Siyah yemişimiz İstanbul'a kadar gidiyor yani o şekilde. Şeftalimiz var. Armudumuz var. Yani hepsi var Konaklı köyünde. Vardı işte bir satış sorunu.
Peki bu verimli topraklarındaki Konaklı köyünden bahsetmek gerekirse eksiğimiz var mı?
Pazarlama.
Konaklı hangi noktada şimdi yeni yasalarla mahalle oluyor? Bu anlamda neler söylersiniz?
Vallahi evet, evet şimdi, şimdi mahalle, konu mahalle oluyoruz. Mahalle olunca bilmiyorum artık nasıl olur, çiftçilik, tarım nasıl uğraşırız o şekilde vallahi bir bilgimiz yok. Yalnız işte hemen bunları mahalle yapıyorlar iki bin on dört seçimlerinden sonra. Ama artık ne gelir ne gider, mahallenin durumu ne getirecek, köylü olarak çiftçilik mi artık bilemiyoruz yani o konuda. İmara mı açacak, bir şeyler olacak hani onun bir konuda bilgimiz yok.
Altyapımız bitti mi bu anlamda?
Şu anda altyapımızda bir eksiklik yok. Su, suyumuz güzel, suyumuz Bursa'dan geliyor. Yalnız bizim işte bir sorunumuz var, okulumuzun çevre düzenlemesi, bir de kapalı spor salonu alanımız yani böyle toplu halde bir yemek salonu gibi yani çok amaçlı kullanma bir kapalı spor salonumuz lazım.
Bir düğün salonu gibi bir kapalı yer istiyorsunuz.
Yetkililerimiz burada, evet. Evet, evet, evet.
Peki sağlık ocağımız var mı?
Sağlık evimiz var, sağlık evimiz var. Bir hemşerimiz var devamlı. Haftada bir gün doktorumuz geliyor. O şekilde.
Şimdi ben hanımlarla konuşurken bir de bir halk kursu istediler nakış dikiş anlamında. Bu anlamda da bir talepleri oldu bizden. Ben de şimdi yeri gelmişken iletmiş olayım size.
Evet. O zaman ben liste yaparız. Hemen her zaman halk eğitimi biz biliriz. Halk eğitimi her zaman o konularda yardımcı oluyor bize. Yerimiz de var zaten o şekilde. O konuda yardımcı olurum ben. Milletten toplarım imzayı.
Peki bu anlamda gençlerimize hitaben bir futbol sahamız veya başka bir e, yaptırımız var mı?
Evet, bir halı sahamız var. Geçen sene olmuş bir halı sahamız var gençlere karşı. Sporların orada işi yapıyorlar. O şekilde devam ediyorlar.
Peki Konaklı'nın başka neye ihtiyacı var?
Vallahi Konaklı'nın şu anda işte başka bilmiyorum. Halka sormak lazım. <laughs> Bizim dediklerimiz bu kadar. Halk.
Ben duyduğuma göre sokaklarda gezerken sürekli tanıtım, tanıtım, tanıtım dediler.
Evet.
Bu noktada e, muhtarım neler yapmalıyız?
Vallahi bu noktada işte bir kooperatif kurup böyle güzel durumu izah etmek, sizin gibi basından böyle bunu dışarı yaymak bu şekilde.
Peki ben Kadın Gözüyle programına konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz başka şeyler varsa alayım.
E vallahi ben de size teşekkür ederim bizim bu kavunumuzu, karpuzumuzu, köyün halkını yansıttığınız için biz de teşekkür ediyoruz Konaklı köy halkı adına. Bu kadar.
Peki efendim, biz Konaklı'da gezmeye devam ediyoruz ama ben önce bu kavunun tadına bakmak istiyorum.
Buyurun.
Ve her sohbetin ortasında muhakkak her köyde olduğu gibi çay gelir ama burada bir fark var. Kavun ve karpuz da gelir efendim. Şimdi hep beraber biz bunun bir tadına bakalım.
Buyurun. Hadi.
Buyurun, çaylarını içmek isteyenler çaylara ama önce kavuna.
Buyurun.
Hadi biz alıyoruz, sen de al.
Yeni yasalarla Nilüfer'in bir mahallesi olacak Konaklı Köyü. Aslına baktığınız zaman hayat burada sadece tarlalarda, bahçelerde ve köyün meydanlarında geçmiyor. Gençler için çok güzel bir halı saha yapılmış ve burada akşamları futbol oynayıp e, burada zaman geçirebiliyorlar. Oldukça güzel bir futbol sahası oluşturulmuş. Arkamızda da Konaklı Köyü'nü görebiliyoruz zaten. Konaklı Köyü'nde hangi eve girerseniz girsin bir sofra hazırlanıyor. Ama ben şunu belirtmek istiyorum. Bu sofradaki her şey bu köye ait. Ve buradaki bu sofranın üzerindeki zeytini, salçası, zeytinyağısı gene bu köyde doğal olarak üretiliyor. Tabii ki kavunu, karpuzu ve olmazsa olmazı köy ekmeğiyle. Tabii ki dedik ki doğal lezzetler dedik. İnsanları da çok doğal ve güler yüzlü. Onların bu güler yüzlünün yanında ben neler söyleyebilirim, neler anlatabilirim sizlere bilmiyorum ama ben bu güzel doğal sofranın bir tadına varmak istiyorum. Ben çok dolaştım, çok gezdim Konaklı Köyü'nde. Biraz müsaade ederseniz ben şimdi buradaki lezzetlerden sizlerin adına tadacağım.
Baktığınız zaman toprak çok kuru, takır takır derler ya. Ama aslında çok verimli çünkü kendi nemini kaybetmiyor ve az bir sulamayla, hatta hiçbir sulamayla işte görmüş olduğunuz üzüm bağı bu kadar yeşil ve bu kadar lezzetli üzümler veriyor. Dedik ya toprağı çok kuru ama oldukça nemli. Kendi toprağının özelliğinden herhalde nemini koruyor ve bu nem sayesinde de yetişen her şey çok bereketli ve lezzetli oluyor efendim. Sevgili Kadın Gözüyle izleyicileri, bizim gözümüzle, bizim ekibin anlatmalarıyla, objektiflerine takılanlarıyla yöreleri sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Evlerinize konuk edip bizler sayesinde hiç gitmediğiniz yöreleri gezip izliyorsunuz. Biz bu hafta Konaklı Mahallesi'nde, yani Konaklı Köyü'ndeydik. Tabii ki gezdik, gördük, inceledik. Kavunlu karpuzunu, meşhur kavunlu karpuzunu sizlere aktardık. Köy halkının geçim kaynağının sadece kavun karpuzdan değil, zeytin, şeftali ve incirden olduğunu da söyledik. Tabii ki bir de domates ve biberi de var. Tabii ki patlıcanı da. Bu bereketli topraklarda her şey yetişiyor. Programımız burada bitiyor. Bir başka programda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.
Elmaların incesi aslanım aman aman aman.